Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerleyiz. Arkadaşlar, Kızılcık Şerbeti'nin güzel oyuncusu Sıla Türkoğlu'ndan yeni paylaşım geldi. Ben de bu paylaşımları kanalımda sizler için yayınlıyorum.
Empty hearts and neon lights, playing with my mind.
Yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım beğenirsiniz.
Gotta get out of here tonight.
Videolarımı beğendiyseniz yorum yazmayı, bizlere destek olmayı unutmayın lütfen.
Oh, I wanna run off and fly. And I'll tell myself it's fine to be alone,
Sizlerin hoş yorumlarınız bizler için çok önemlidir. Yorum yazarak, abone olarak bizlere destek olabilirsiniz.
just to find somewhere that finally feels like home.
Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz.
Oh, oh, oh. I hate all this overthinking.
Şimdilik benden bu kadar olsun arkadaşlar.
Oh, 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 oh.
Sizleri video ile baş başa bırakıyorum.
The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver.
Güzel oyuncu Sıla Türkoğlu'nun yeni paylaşımlarını
No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar.
sizler için her zaman video halinde yayınlayacağım.
Bring me back to where we started out.
Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın.
Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. La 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 la, oh, oh. Get me out of broken hearts and starting fights, turning truth to lies. Gotta get up, stop wasting time. Yeah, I wanna run off and fly. And I tell myself it's fine to be alone, just to find somewhere that finally feels like home. Oh, oh, oh. I hate all this overthinking. Oh, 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 oh. The more I swim, the more I'm sinking. Take me to a world of silver. No more heartbreaks, tears, painkillers. Take me somewhere unfamiliar. Bring me back to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Get me out of now, to where we started out. Oh no.
Oh, no.